Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, bugün cumartesi, 18 Aralık cumartesi ve evet pazar günü bir dolunayımız var İkizler Burcu'nda ve tabii ki cumartesi günü bu dolunayın etkileri de devrede olacak. Dolunayın yaşanılacak konuları bugün ortaya çıkacaktır muhtemelen. Çünkü gökyüzüne baktığımızda hiç açısı yok ayın, tek bir tane temel açımız var. O da saat 17.23'te ayın Neptün'le bir karesi var. Bunun anlamı şu, özetle size şöyle söyleyeyim. İkizler Burcu'ndaki ay çok haber taşır, iletişimi çok güçlendirir. Neptün karesi ne yapar? Delilleri karartır. Yalan haber, aslı olmayan konular, gereğinden fazla büyütülen haberler mesela bugün çok fazla olabilir. Buna dikkat edelim. Değerli arkadaşlar, özellikle de yanılabiliriz, kandırılabiliriz. Maddi manevi bazı konularda yanlışlıklar yapabiliriz. Bunlara lütfen dikkat edin. İkizler Burcu'ndaki dolunaydan eğer etki alıyorsanız 27 derece İkizler Burcu'nda bu arada. Tabii ki zaten dolunaydan da etki alıyorsunuz demektir. Dolayısıyla bu açıda sizi daha çok etkileyebilir. Evet, 20 derece değişken grup burçlar daha fazla etki alabilir bu söylediğim yanılgı anlamındaki konulardan. Yine tabii ki ikizler, trafik, ulaşım, haber trafiği, dijital konular, internet, internet üzerinde dolaşılan tüm sistemler, oradaki dolandırıcılıklar, bunlara da çok dikkat edin, kandırılmalara, kredi kartlarınıza dikkat edin mesela. Ve onun yanı sıra alkol, bağımlılık yaratan maddeler, bu alandaki gelişecek konular, bir takım sağlık sorunları mesela burada devrede olabilir. Ve onun yanı sıra solunum yoluyla ilgili konular, solunum yoluyla bulaşan hastalıklar ve sinirsel ataklar. Bu da çok önemli değerli arkadaşlar. Çünkü İkizler Burcu daha çok sinir sistemimizle, biraz daha denge enerjimizle de alakalı olduğu için zihinsel potansiyel burada önemli tabii. Bazı sinir hastalıklarını da, agresyonu da tetikleyici etkisi olacağını söyleyebilirim. Evet, gün böyle geçecek. Dolunayın etkisi ama güzel haberler de alacağız. Gerçekten bizi sevindirecek, şaşırtacak haberler de alacağız. Mutlu da olacağız. Çünkü Jüpiter etkili bir dolunay. Dolayısıyla bu dolunayla beraber yarın, yani pazar günü daha farklı, daha olumlu enerjiler de devreye girecektir. Özellikle gece saatlerinden itibaren mutlu haberlerle sevinecek olanlarımız çok aramızda. Ve bu yılın son dolunayı olarak da tabii bugün etkilerini gösterirken pazar günü bizim için daha önemli olacak bir tatil günü, bir dinlenme günü sonuç olarak. Evet değerli arkadaşlar, güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.